Şimdi Dur sen gel. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bugün sizinle dışarı çıkacağız. Arkadaşlarımla buluşacağım. O yüzden hemen hızlıca makyajımı yapacağım. Şöyle. Ben biraz başlamıştım bu arada. İlk önce hemen bazımızdan başlayalım şöyle. Bu arada karşımda ayna var. O yüzden kameraya bakmazsam özür dilerim. Uzun zamandır görmediğim arkadaşlarımı göreceğim. Yani mutluyum da açıkçası. Onları özledim. Bayağıdır görmüyordum. İşlerimiz çıktı dışarıda. O yüzden buluşmamız gerekti. Hemen hızlıca küçük küçük sürelim. Zaten genelde çok sürmemek istiyorum çünkü maske taktığımız için çok da belli olmuyor sadece. Gözümüz olduğu için bence çok da gerek yok. Concealer sürelim. Ben eyelinerımı sürüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi makyajımı bitirdim. Umarım olmuştur. Şimdi çıkıyorum ben. Görüşürüz. Devamını izlersiniz. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi çıktım. Ve arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Bugün biraz gezeceğiz. Ve stajımızla ilgili bir konu var, onu halledeceğiz. Şimdi arabada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Yani arkadaşlarımın yanına gidiyorum hala. Arabadan indim, çekemedim çünkü çok ses vardı. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim. Merhaba arkadaşlar. Biz geldik şimdi. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Evet, Serap.
Merhaba.
Emine. Hadi kızlar, ne yapıyorsunuz?
Ben ben çok açım. Biraz daha yemek yemezsem gerçekten ağlayacağım burada. Hatta bayılabilirim.
Şu patates yiyor ayrıca arkadaşlar. Ben de kahveyle brownie.
Ne?
İşte böyle. Ne yapalım?
Arkadaşlar
Ben kahvaltı yapıyorum. Saat kaç? Hemen saat söyleyeceğim şimdi Aysu. Beşi beş geçiyor.
sizi bıraktım.
Ve ben kahvaltı yapıyorum.
İşte. Ben de erken erkenden bayağı bununla buluştum Serap'la. Sonra dedi ki bir yerlere otururuz falan, bir şeyler yeriz, bir şeyler içeriz. Öyle oldu. Neyse, yemek yiyorlar. Serap'ın ablası. Arkadaşlar şimdi biraz daha gezeceğiz. Buradan kalkınca benim dershaneme gideceğiz. Daha sonra biraz alışveriş yapıp eve döneceğiz artık. Çünkü hava kararmaya başlayacak biraz sonra falan. O yüzden döneceğiz. Şimdi korktukları için merdivenlerden iniyoruz.
Korktuğumuz için değil. Evet.
<laughs> Arkadaşlar çok zor gerçekten ama indik geldik. Şimdi. <laughs> Ne? Emine ile markete geldik.
Serap gitti.
Aynen, Serap bizi terk etti gitti. Biz de işte dedik ki markete gidelim, bir şeyler alalım içmeye. Sonra da Emine gidecek, ben yalnız kalacağım. Emine dedim bize gel dedim. İstemedi. Dedi ki eve gitmem lazım, işlerim güçlerim var dedi. Tamam dedim, ısrar edemedim. Emine soğuklar bir tarafta.
Biz oraya gideceğiz.
Gitti sıcakların yanına ya. Evet öyle işte. Bakalım. Şöyle.
Kefir mi alacağız?
İğrençsin.
Ben kefir asla içmem.
<laughs> Hayatta içmiyorum. Öyle arkadaşlar.
Bence bunu böyle komple alalım gidelim.
<laughs> Nutella'lardan bahsediyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bayağı işte makyajımı düzenledim. Sonra oradan da işte ice almıştım. Onu içeceğim. Sonra kahve yapacağım şimdi kendime. Çok sıcak gerçekten. Hani hava esse bile sıcak yani. Şimdi kahvem için filtre çıkartacağım. Daha sonra yapmaya başlayacağım.